Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim günaydın sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyenlerim. Efendim çalışma tezgahının üzeri yoğun. Şimdi yine bugün sizlere farklı lezzetler sunmaya devam edeceğim. Şimdi efendim sizlere e, baharatlı bir çörek hazırlayacağım. İçerisinde bulunan malzemeler nelerdir? Bakın. Pul biber, anason, nane, ee, ismini unuttum. Ee, çemen, kimyon, tuz, karabiber ve kekik. Bunların hepsini bir şöyle gördüğünüz gibi kabın içerisine bıraktım. Bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim şöyle bir su bardağı kaynar su, efendim yarım su bardağı da bakın soğuk su ılınması açısından bir araya getiriyorum. Getirdikten sonra sevgili izleyenlerim şöyle çırparak bunların biraz ıslanmasını, biraz erimesini sağlıyorum. Şöyle erit, erittikten sonra çok e, güzel bir lezzet var onun içerisinde. Burada bir tane küçük de diş sarımsağım vardı. Bakın bir küçük de o gitti. O gitti. Şuradan kopartabilirim. Efendime söyleyeyim. Şuradan bir sarımsak alayım. Evet, şöyle bulabilirsek tabii sevgili izleyenlerim. Bir tane küçük, o çok büyük, o çok büyük, o da büyük. Küçüğünü evet ayarlamaya çalışıyorum. Küçük bir sarımsak sevgili izleyenlerim. Onu da şöyle e, ezdikten sonra onun içerisine ilave edeceğim. Bakın şöyle. Evet, bu kadar. Bunu da ilave ediyorum. Böyle buram buram sarımsak kokmaması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Ee, evet, bunu da içerisine ilave ettikten sonra buradaki malzememin, siz tek tek sayacağım kullanacağım malzemeleri. Burada bir paket yaş maya var. Bir paket yaş mayanın efendim yarısını ilave ettim. Dur şöyle, çoğu burada kaldı. Tam yarım paket olması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Onu ilave ettikten sonra şunu hemen saralım, saklayalım. Tabii ki kayıp olmasın. Buradaki bu mayayla buradaki malzemeyi, yani baharatları ve suyu birleştiriyorum şöyle. Mayanın erimesini sağlıyorum. Efendim eridikten sonra maya bunun üzerini, tabii suyla ıslatmış olduğumuz maya bunun üzerini efendim şöyle güzelce ne yapıyoruz? Unla kapatıyoruz.
Kapattıktan sonra bununla tabii ki hamur, mayanın özleşmesini bekleyeceğiz. Ve bunun içerisine iki adet yumurta var. Bakın iki adet yumurtayı ilave ediyorsunuz. Hemen iki adet yumurta. Yarım pakette gördüğünüz gibi oda ısısında bekletmiş olduğum margarin. Onların hepsini bir araya getirdik. Orada on beş dakika gibi bir zaman bekleteceğiz. Tabii ki e, mayanın kıvama gelmesini sağlayacağız. Ondan sonra da yeteri kadar unla yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Şimdi vakit kaybetmeden, vakit kaybetmeden buradaki hamuru hemen hazırlayayım. Hamuru hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim döneceğiz. Yemeğimizin tabii ki ne var arkadaşım? Gel bakalım. Evet, şimdi burada efendim e, yemeği hazır şey hamuru hazırlıyorum. Hamurun içerisine ilave etmiş olduğum malzemeler, bakın burada oda ısısında bekletmiş olduğum <clears throat> bir de margarinin yarısı var. Burada muhteşem bir lezzet var. Muhteşem bir lezzet. Hepsini bir araya getiriyorsunuz. Hepsini bir araya getirdikten sonra sevgili izleyenlerim, e, şimdi bakacaksınız sizler de tabii ki hazırlayıp sofranıza getirdikten sonra nasıl bir e, çörek olduğunu sevgili izleyenlerim sizler de tabii ki yaptıktan sonra bunun farkına varılır. Yapmadan bunların farkına varılmaz. Aynı şekilde tabii ölçülerimiz nelerdir burada? Baharat ölçülerimiz, efendime söyleyeyim, e, işte kekik ölçülerimiz hepsi birer çay kaşığı e, nane ve kekik, birer tatlı kaşığı sevgili izleyenlerim. Böyle tuz, tabii ki pul biber var. Pul biber bir çay kaşığı. Hepsini çay kaşığı ölçüsüyle kullandık. Bir diş sarımsağımız var. Efendime söyleyeyim, e, tabii ki çemen otumuz var. Onu kullandık. Onu da tabii ki bir çay kaşığı, hepsinden birer çay kaşığı kullandık. Kekikle e, kurutulmuş naneyi de onları da birer tatlı kaşığı kullandık. Hepsini bir araya getirdik. Çünkü hepsini bir araya getirdikten sonra ıslatıyorsunuz. Hatta biraz daha uzun müddet e, suyun içerisinde bekletirseniz daha iyi netice alırsınız sevgili izleyenlerim. Çünkü iyice yumuşaması gerekiyor. Kuru olarak kullandığınız zaman efendime söyleyeyim onlar hamurun üzerine çıkanlar, e, hamurun üzerine çıkanlar fırında pişirildiği zaman sevgili izleyenlerim üzerindeki otlar yanar. Yandıktan sonra da bütün özelliğini kaybeder. Hele kekik e, yandığı zaman acımsı bir tat oluşturur. Onların olmaması için ıslatıyorsunuz. Islattıktan sonra da içerisine tabii ki ununu, mayasını ilave ediyorsunuz. Bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamur, efendime söyleyeyim, tekrar edeceğim, tekrar edeceğim, bir daha edeceğim. Çünkü e, ilerleyen dakikalarda bir konuğum gelecek bugün sevgili izleyenlerim. Yağla ilgili konuşacağız.
İki konuk mu geliyor? Maşallah. İkisi de gelselerdi. Yani ikisi birden gelince ne olacak bu iş? Çarşı karışıyor efendim. Şöyle buradaki hamurumuzu hazırlayalım. Hamuru bırakacağız bir tarafta beklerken biz de öbür tarafta yemekleri hazırlayacağız. Konuklar gelmeden bir büyük bir kısmını hazırlayacağım ve ondan sonra da efendim konuklarımızla tabii ki yine e, sağlık ve sağlıkla ilgili konuları, muhabbetleri edeceğiz sevgili izleyenlerim. Çünkü bizim yapısal olarak insanlarımızın sağlığına çok önem veriyoruz. İnsanlarımıza efendim faydalı olmaya çalışıyoruz. Bazılarının ayağına basıyoruz. Ayağına bastığımız zaman ayağıma basıyorsunuz efendim diyorlar. Biz doğru yoldan gittiğimize eminiz. Ba- ayaklarına bastığımız insanlar da tabii ki e, neden ayaklarına basıyoruz? Yapmış oldukları e, efendim yanlışların biz burada doğrusunu söylediğimiz zaman tabii işlerine gelmiyor. İşlerine gelmeyince de ciyak ciyak bağırıyorlar. <laughs> Hal böyleyken efendim hamuru hazırladım. Bakın yumuşak bir hamur sevgili izleyenlerim. Hamuru hazırladık. Hamuru şimdi burada efendim beklemeye alacağım. Hamuru beklemeye alırken hamuru şöyle biraz bekletiyorum özleşmesi açısından. Hamuru burada özleşirken ben de eldivenlerimi çıkarıyorum. Burada baharatlı bir çöreğimiz var sevgili izleyenlerim. İçerisine tabii ki bütün baharatları ilave ettik. Zaten altyazıda geçti arkadaşlarım. Bunlar tabii ki hepiniz hepsinde sağlık yaşıyor. Yani ekmeksiz hayat olmasın. Ekmeği yiyeceksiniz, az yiyeceksiniz ama sağlık var onun içerisinde. Çünkü nane var, kimyon var, karabiber var, efendime söyleyeyim e, çemen var. E, daha ne diyeyim ki, unuttum şimdi. Böyle şeye gelince unutuyorsun birden.
Yok, çok güzel. Biz de biz de bu şekilde e, formülasyonlar üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Böyle baharatlarla müthiş şeyler çıkıyor ortaya.
Evet, yani birleştirdiğiniz zaman, yakışan baharatları bir araya getirdiğiniz zaman bir kombin oluşuyor ve lezzetli yemekler oluyor sevgili izleyenlerim. Sürçülisan ettiysek affola sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.